Merhaba arkadaşlar, yeni derse hoş geldiniz. 24. dersteyiz arkadaşlar. Dersimizin konusu el-mübtede'u vel haber. Mübteda ve haber, yani isim cümlesinin temel unsurları. Bu derste zihnimizde sadece isim cümlesi olsun. İsim cümlesinin iki temel unsuru olsun. Birincisine mübteda, yani Türkçe karşılığıyla özne. İkincisine de yüklem, yani haber. Türkçesi de yüklem arkadaşlar. İsim cümlesinin özne ve yüklemini işleyeceğiz bugün. Örneklerle başlıyoruz. El-kitabu mufidun. El-kitabu mufidun. Mübteda haber arkadaşlar. Kitap faydalıdır. El-bustanu nadirun. Bahçe yemyeşildir, yeşermiştir arkadaşlar. Mübteda haber, yani özne ve yüklem. Es-semâ'u safiyetun. Gökyüzü berraktır, açıktır arkadaşlar. Mübteda haber. İkinci satıra geçiyoruz. Halidun edibun. Halid edeplidir anlamında da çevirebilirim. Edebiyatçıdır anlamında da çevirebilirim arkadaşlar. Edip edebiyatçıdır. Mübteda haber. Selimun yutali'u. Birinci cümledeki edip kelimesi tekil bir kelime. Cümle değil yani. İkinci cümledeki haber kısmı cümle olarak gelmiş. Yani fiil cümlesi. Selim yutali'u mütalaa eder. Selim müptedadır, isimdir. Yutali'u bir fiil cümlesidir. Fiil cümlesi haber olmuş. Şerifun ebuhu alimun. Kendi içinde ebuhu alimun müpteda haber oluyor kendi içinde. Şerif kelimesinin haberi oluyor. İki tane cümle var burada. Cümle içinde cümle diyoruz. Cümle-i suğra, küçük cümle, cümle-i kübra, o da büyük cümle. Şerifun müpteda, ebuhu ikinci müpteda, alimun ikinci müptedanın haberi, ebuhu alimun isim cümlesi, şerifun kelimesine haber olur. Bu cümlede arkadaşlar haber kısmı isim cümlesi olarak gelmiş. Bir öncesinde fiil cümlesi olarak gelmişti. Es-semeru ale'ş-şeceri. Meyve ağacın üzerindedir. Burada da es-semeru müpteda, ale'ş-şeceri haber. Haber kısmı şibih cümle formuyla gelmiş. Yani car ve mecrur olarak gelmiş. Şibih cümle diyoruz buna. Diğer örneğimiz et-tayru fevkal gusni. Kuş ağacın üzerindedir. Ağaç dalı demektir. Gusun dalın üzerindedir. Et-tayru müpteda, fevkal gusni şibih cümle formuyla haber arkadaşlar. Fevkal gusni şibih cümle formuyla haber olmuş.
Haberin türleri, çeşitleri vardı burada. Burada da uyumdan bahsedecek arkadaşlar. Es-sadiku mahbubun. Sadık yani doğru sözlü olan kişi mahbubtur, sevimlidir. Es-sadikani mahbubani, es-sadikune mahbubune, es-sadiketu mahbubetun, es-sadikatani mahbubetani, es-sadikatu mahbubatun. Mübteda haber arasındaki uyumdan bahsediyor burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci cümlede sadık kelimesi müfret müzekker, mahbub kelimesi de müfret müzekker. İkinci cümlede ikisi de tesniye müzekker. Üçüncü cümlede ikisi de cem müzekker, yani çoğul müzekker. Dördüncü cümlede ikisi de müfret müennes. Beşinci cümlede ikisi de ikil yani tesniye, müsenna müennes. Son cümlede de ikisi de çoğul ve müennes arkadaşlar. İzahatına geçiyoruz şimdi. <clears throat> Evet. Teemmelil emsiletel ula. Birinci satırdaki örneklere dikkat et. Tecid görürsün. Enne kulle cümletin her bir cümle minha o birinci satırdaki her bir cümle murakkabetun min ismeyn. İki tane isimden oluşmuştur, mürekkeptir. Ve ennel ismel evvel. Birinci isim muhbarun anhudur. Arkadaşlar müptedaya muhbarun anhu diyoruz. Kendisinden haber verilen anlamında muhbarun anhu diyoruz. Bil ismi thani ikinci isim ile muhbarun anhu olur. Yani ikinci isim birinci isminden haber vermiş oluyor. Dolayısıyla müptedaya muhbarun anhu deniliyor. Mesela feyda kulte mesela örneğin sen desen ki el kitabu mufidun. Feyekun olur el kitab yani birinci kelimemiz muhbaran anhu kendisinden haber verilen olur. Lienneke çünkü sen ehberte anhu ondan haber veriyorsun ki bi ennehu mufidun onun faydalı olduğunu söylüyorsun. O yüzden müptedaya muhbarun anhu denilir. Vel ismu'llezî o isim ki tuhbiru anhu ondan haber veriyorsun. Yekunu olur galiben genellikle fi ibtidail kelam. Genellikle cümlenin başında gelir. İsim cümlesinin birinci ögesi genellikle başta gelir. Lidalike bu nedenle yusemma mübtedeen ona mübteda denir. Mübteda başlanılan. Genellikle başta geldiği için isim cümlesinin öznesi kendisine mübteda deniliyor. Sebebi ne? Genellikle başta gelmesi. Lienneke çünkü sen tuhbiru bihi onunla haber verirsin. Anil ismil mübtedei. Mübteda olan yani başlanılan isimden bahsediyorsun. Başlanılan isme haber getiriyorsun sonrasında. Ve onunla başladığın için ona mübteda denilir, iptida denilir, muhbarun anhu denilir.
Ve izâ ne zaman ki teemmelte sen dikkat edersen el emtilete thâniyeti ikinci örneklere vecette görürsün. Ennena bizler kad ahbarna haber vermişizdir an Halid. Halid'den haber vermişiz ki bi ennehu Halid edibun edebiyatçıdır. Fe Halid mübteda ve edib haberuhu. Edib de onun haberi arkadaşlar. Fel haber huna burada isimdir. Haber burada isim arkadaşlar. Ve akbarna an Selim'in, Selim'den biz haber vermişiz ki bi ennehu yutali'u, mutalaa ediyor, çalışıyor. İkinci cümleden bahsediyoruz. Fel haber huna burada leyse ismen. Haber bu cümlede isim değildir. Yutali'u. Bel bilakis huve yutali'udur. Ve yutali'u da fi'lun mudari'un muzari bir fiildir. Ve fa'iluhu damirun müstetir. Müstetir zamir onun failidir. Takdiruhu huve. Takdiri huvedir. Yutali'u huve. Yani fiil failden oluşmakta. Yaudu döner ila Selim. Selim'e döner arkadaşlar. Selim zaten mübteda. Vel haber huna burada cümletun murakkebetun minel fi'li vel fa'ili. Vel fa'ili hangi fail? Ed-damiril müstetir olan. Tüsemma cümleten fi'aliyeten. Burada fiil cümlesi diye isimlendirilir. İkinci örnekte Selimun yutali'u cümlesinde yutali'u müzari fiildir. Gizli failiyle beraber bir fiil cümlesidir. Fiil cümlesi burada arkadaşlar haber olmuş. Bu haber türüne fiil cümlesi olan haber diyoruz. Ve kulna biz dedik ki bir diğer örnekte şerifun ebuhu alimun dedik. Şerif babası alimdir. Babası alimdir kısmı kendi içinde isim cümlesi. Şerif'in haberi olacak. Fe şerif mübteda, haberi ise ebuhu alimun sözümüzdür. Fel haber hüna burada cümletun murakkebetun min mübtedein ve haberin. Mübteda haberden mürekkep olan bir cümledir. Ve tusemma cümleten ismiyeten. Bu haber türüne de isim cümlesi denir arkadaşlar. Ve akbarna bir diğer örnekte biz haber verdik. Ani semer meyveden biennehu meyve ale şecer ağacın üzerindedir diye haber verdik. Fel haber burada, hüna burada car ve mecrurdur arkadaşlar. Haber car ve mecrurdur. Car mecrur haber türü yani şibih cümle. Ve akbarna an et-tayr. Tayırdan haber verdik ki bi ennehu tayr fevkal gusni. Dalın üzerindedir. Fel haber huna burada zarf. Burada da haber zarftır arkadaşlar.
Ve zarf İzâ ahbarna bihi anil mübteda, mübtedaya haber yaparsak sümmiye şibhe cümletin, ona şibih cümle diye isimlendirilir. Ve kezalikel car mecrur, car mecrur da öyledir. Car mecrur ve zarflara şibih cümle denilir arkadaşlar. Haber türleri kaç tane oldu? 4 tane oldu. 1. Müfret haber türü. 2. Fiil cümlesi haber türü. 3. İsim cümlesi haber türü. 4. Şibih cümle olan haber türü. Pekala, uyuma bakalım şimdi mübteda haber uyumuna. Ve ilâ teemmelte, dikkat edersen, el emtilete thâlithete, üçüncü örneklere dikkat edersen, vecette görürsün ennel habera haber fi kulli minha, her birinde mutabikun lil mübtedai, mübtedaya mütabıktır, uyumludur. Ve muvafikun, muvafıktır, yani o da uyumludur. Fi ifradihi, müfretlikte, tekillikte, ve tesniyetihi, ikillikte, ve cem'ihi, çoğullukta, ve tezkirihi, müzekker oluşunda, eril oluşunda, ve te'nisihi, müennes yani dişil oluşunda haberin müptedaya uyumlu olduğunu görürüz arkadaşlar. Kaidesi, kuralı nedir? El mübteda'u vel haberu, mübteda haber ismani. Yani yalın hallerini söylemiş. Bu tanımı genellediğimizde fiil cümlesi olan haber bunun içine girmez. Önce yalın halini düşünüyoruz. Yani tekil olan formunda mübteda haber iki isimden oluşuyor. Teterakkabu oluşur minhuma, bu iki isimden faydalı bir cümle. Bu basit bir tanımdır. Ama fiil cümlesi, isim cümlesi, şibih cümle olan haber türlerinin içine almayan bir tanımdır. Müfret olan mübteda haberi kastediyor yazarımız. İki isimden oluşur. Teterakkabu minhuma. Bunlardan bir araya gelir. Faydalı cümle. Yetemeyyezu ayrılır, temeyyüz eder. Ahaduhuma biri anil ahar diğerinden. Yani mübteda haber birbirinden ayrılır. Neyle? Bi ennel mübteda'e mübteda muhbarun anhudur. Kendisinden haber verilen kısma mübteda denir. İleride öğreneceğiz. Bazen mübteda haberden sonra geliyor. Haber önce gelebiliyor falan. O yüzden şu tanımlar önemli. Mübteda muhbarun anhudur arkadaşlar. Ve ennel habere haber de muhbarun bihidir. Kendisi haberdir, yüklemdir, yüklem. Muhbarun bihi eşittir yüklem. Muhbarun anhu eşittir özne arkadaşlar. Kad yekun olur haber, el haberu haber, ismen müfreden. Haber tekil bir isim olabilir. Yukarıdaki tanımını yaptı ama burada ayırıyor. Haber tek bir isim olabilir. El kitabu mufidundaki mufid gibi.
Ya da fiil cümlesi olabilir haberimiz. Örnek Selimun yutali'u. Yutali'u fiil cümlesi olarak selim kelimesine haber olmuş. Av cümleten ismiyeten isim cümlesi olabilir haberimiz. Örnek şerifun ebuhu alimun. Ebuhu alimun haber kısmıdır. Kendi içinde mübteda haber barındıran bir isim cümlesidir. Av şibhe cümletin şibih cümledir. Ya da car mecrurdur. Ya da yani ya da derken aslında şibih cümleyi açıklıyormuş burada. Şibih cümledir. Yani car mecrur veya zarftır arkadaşlar. Şibih cümle. Örnek es-semaru ale şeceri. Meyve ağacın üzerindedir. Ale şeceri car ve mecrurdan oluştuğu için şibih cümle formuyla haber oldu arkadaşlar. Haber oldu. Yani yüklem oldu. Semer de mübteda oldu arkadaşlar. Mübteda. Et-tayru fevkal gusni. Kuş dalın üzerindedir. Et-tayru mübteda, fevkal gusni haber. Haber burada şibih cümle formunda yani zarf yapısında gelmiş. Evet, umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Dersimizin alıştırmasına geçiyoruz. Mübteda haber, özne, yüklem, isim cümlesi, bu kavramları hatırlayacağız. İsim cümlesinin özne ve yüklemine mübteda haber diyoruz. Beyyinil mübteda vel haber bi enva'ihi mimma yeti. Türleriyle aşağıda gelecek olan cümlelerde mübteda haberi ayırt ediniz. Mübteda ile haber tespit ediyoruz. Haberin türlerini söylüyoruz. En-necatu fis-sıdkı. En-necatu kurtuluş, fis-sıdkı doğruluktadır. Haber türümüz car ve mecrur yani şibih cümle. El-batilu mahdulun. Batıl mahsuldur. Geri kalmış, itilmiş, kakılmış, bilmem nedir. El-batilu mübteda, mahdulun ismi mef'ul kalıbında müfret formuyla haberdir. El-muhsinu yuhibbuhun nas. Muhsin yani iyi olan kişi arkadaşlar. Mübteda. Yuhibbuhun nas kendi içinde bir fiil cümlesi. Fiil cümlesi. Fiil cümlesi burada haber olmuş. İnsanlar onu severler. Muhsin, insanlar onu severler. Yani Muhsin'i severler. İnsanların sevdiği kişidir diye de tercüme edebiliriz burada. Burası haber kısmı arkadaşlar. Haber kısmı fiil cümlesi. Eşşemsu nuruha sati'un. Eşşemsu güneş, nuruha aydınlığı, sati'un yaygındır. Nuruha sati'un kendi içinde bir isim cümlesidir. İsim cümlesi şems müptedasına haber olmuştur.
Bakın unutmayın şu fiil ve isim cümlelerinde öncesine müptedaya dönen bir zamir var. Bunları da yakalamaya çalışalım. En-nezafetu minel imani, el hakku fevkal kuvveti. Temizlik imandandır. Minel imani car ve mecrur yapısı. Şibih cümle formu haber olmuş. El hakku fevkal kuvveti, hak gücün üstündedir. El hakku müpteda fevkal kuvveti zarf yapısıyla arkadaşlar burada şibih cümle formuyla haber olmuş. El kuramâ'u mahbubune. Cömert adamlar sevimlidirler. El kuramâ'u müpteda, mahbubune haber. Haberimiz müfret haber türü. 8. El emanetu terfa'u kadrel insan. El emanetu müpteda, terfa'u ile başlayan fiil cümlesi haber. <coughs> Emin olmak insanın kıymetini yüceltir, yükseltir. Güvenilir olmak insanların kadrini yüceltir. El keselu akibetuhu vahimetun. El keselu müpteda, akibetuhu ikinci müpteda, vahimetun haber. İkinci müpteda haber olan kısım kesel kelimesine haber oldu. Haber türü müfrettir. Tembellik diyor, sonu vahimdir. Sonu vahimdir. El ardu tuhrasu bil mihrasi. El ardu toprak, yer. Tuhrasu ekilir. Bil mihras ekin aracıyla. Biçer döverlerle. Mihras ismi alettir. Ekin aracı demektir. Fiil cümlesi erdu müptedasına haber olmuş. Haberimiz tür olarak fiil cümlesidir. Entum ricalül müstakbel. Siz geleceğin adamlarısınız. Entum müpteda, ricalül müstakbel cümle veya şibih cümle değildir. Tekil formuna giriyor bu arkadaşlar. Ricalül müstakbel isim tamlaması. İki tane kelimeden oluşuyor ama cümle değildir bu. Dolayısıyla haber türümüz müfrettir. Eşşari'ani müzdahimani. Caddeler, iki tane cadde, müzdahimani, kalabalıktırlar, izdihamlıdırlar. Müpteda haber arkadaşlar tekil formunda. Kelime ikil olsa bile cümle olmadığı için, şibih cümle olmadığı için tekil formu diyoruz. Unutmayalım bunu. Sınavlarda da karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisi müfret formundadır? Yani cümle değildir anlamında sorulur. Siz tekil ararsınız. Ama ikil olan bu yapı da arkadaşlar müfret formuna girer. Çünkü cümle değildir. Şibih cümle değildir. Üç tane tür arıyoruz. Tekil, cümle, şibih cümle. Cümleyi ikiye ayırsak da temelde cümle diyoruz, şibih cümle diyoruz. Bu şibih cümle midir? Hayır. Müzdahimani şibih cümle değildir. Peki cümle midir? Hayır, cümle de değildir. O zaman tekildir. O yüzden arkadaşlar bu yapılara dikkat ediyoruz.
Ellezî ictehede, bak buraları da karıştırmayın. Mübteda ile haberi birbirinden ayırt edebilmemiz için ismi mevsul burada mübteda olmuş ama sıla cümlesi var devamında. İctehede sıla cümlesi ismi mevsulün parçasıdır. Burası mübtedadır. Faze kısmı da fiil cümlesidir, haberdir. Ellezî ictehede eşittir çalışkan olan, çalışkan olan, yani müçtehidun, el müçtehidu, el müçtehidu eşittir ellezî yeçtehidu, ellezî ictehede veya yeçtehidu. Dolayısıyla ellezî ismi mevsuldür, İctehede bunun sıla cümlesidir. İkisi tek bir kelime gibi algılanır. Burası mübtedadır. Faze fiili mazidir arkadaşlar. Gizli öznesi olan huve failiyle beraber haber olmuş. Haber türümüz burada fiil cümlesidir. Bu kelime, bunun harfleri daha fazla muzdahimun ama faze cümledir. Muzdahimun cümle değildir arkadaşlar. 14. örnek. Hâzâ kıtarun musri'un. Kıtarun musri'un bir sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlaması burada hazaya haber olmuş. Burada müpteda ile haberi ayırt edebilmek lazım. Haza kıtarun deyip müpteda diyemezsiniz. Haza müptedadır. Kıtarun haberidir. Musri'un haberinin sıfatıdır. Haber burada cümle midir? Hayır. Şibih cümle midir? Hayır. O zaman müfrettir. Haber türü sıfat tamlaması da olsa müfrettir arkadaşlar. Yukarıda okuduğumuz başka bir örnek vardı. Onun gibi arkadaşlar. Kadrel insan var. Neredeydi o? Evet, şurada değil, burada değil. Bir yerde vardı bir örneği ama benzeri. İkinci alıştırmaya geçtik arkadaşlar B'ye. Da' haberen münasiben yekunu. Da' koy diyor. Münasip bir haber yüklem. Yekun olsun cümleten ev şibhe cümletin. Cümle olsun ya da şibih cümle olsun. Ba'del esma-i taliye. Aşağıdaki isimlerden sonra. Yani alıştırma kısmı burası arkadaşlar. Bunlar isimdir. Bunları müpteda yapın diyor. Bunlara uygun olarak cümle veya şibih cümle formuyla haber türeteceksiniz. Bu sizin çalışma sayfanız. Anlamları belli değil mi arkadaşlar? El-fellahu çiftçi. <clears throat> El-haddadu demirci. El-necahu başarı. El-üstadu öğretmen. El-rahmetu merhamet. El-adlu adalet. Hubbul vatan vatan sevgisi. El-kalemu kalem. A'ribil cümle taliye gelecek olan cümleleri irab et. Yani burada da cümle tahlili yapacağız kendi başımıza. Cümlelere bakıyoruz. Hayrul a'mali mestahakka şükren. Amellerin en hayırlısı, bakın burası mübteda. Ma ism mevsuldur ellezi anlamında. Oradan itibaren de haber.
Devamlı sıla cümlesidir şurası arkadaşlar. Burası sıla cümlesi. Ma haberdir. Hayrul a'mal, amellerin en hayırlısı ma, o ameldir. Ki işte hakka şükren, şükür gerektiren, şükür gerektiren ameldir. Amellerin en hayırlısı şükür gerektiren ameldir. Ma sıla cümlesiyle beraber haber oldu. Vahdetul mer'i hayrun min celisis su'i. Kişinin yalnız kalması, yalnız başına olması kötü bir ortamda bulunmasından daha hayırlıdır. Hayrun daha hayırlıdır. Vahdetul mer'i mübteda, hayrun haberdir. Kişinin yalnızlığı kötü bir ortamda insanlarla beraber olmasından daha hayırlıdır. Vad'ul ihsani, insanın vad'i fi gayri mevdi'ihi zulmün. Evet. İhsanmış orası. Ben insan diye okudum. İyiliği vermek demek aslında. Vad'ul ihsan iyilik yapmak. İyilik yapmak ama fi gayri mevdi'ihi, yerinde olmayan iyiliği yapmak zulümdür. Yani iyiliği hak etmeyene vermek zulümdür. Hak edene vermek lazım. Ya bir sadaka da veriyorsak hak edene vermek lazım. Hak etmeyene değil. Burada vadul ihsani fi gayri mevdu'i, ta buraya kadar mübteda, zulmün kelimesi haberdir. Lütfen dikkat edin buna. Ehli olmayana iyilik yapmak, ehil olmayan mekana iyilik yapmak, ehil olmayan bir yere iyiliği bırakmak zulümdür. Zulmün kelimesi haberdir. Öncesi komple mübtedadır arkadaşlar. Öznedir yani. Türkçeleştirdiğimizde bunu görürüz. Ehli olmayana iyilik yapmak da diyebiliriz buna. Bir şekilde çeviriyoruz. Zulmün kelimesi yüklemdir. El harbu, şuraya dikkat edelim. Veylatuha kesiretun. Harp diyor, yani sonuçları diyor, daha doğrusu kötü olan sonuçları çoktur. Veylat kelimesi vaveylalar, feryatları, figanları çoktur diye de çevirebiliriz. Zararları çoktur diyebilirsiniz. El harbu mübteda, şu vaylata dikkat edin lütfen. Atıf harfi falan değildir bu. Vaylatuha mübteda kesiretun haber. Bu mübteda haber kısmı el harbu mübtedasına haber olmuş. Burada haber türümüz isim cümlesi gelmiş. Es-sadiku inde dîqi. Arkadaş diyor darlıkta kendini gösterir. Es-sadiku mübteda, inde dîqi zarf yapısıyla, şibih cümle formuyla haberdir. Arkadaş darlıkta arkadaşlık yapan kişidir. Genişlikte olan değil. Burası da yine mübteda haber oldu. Arkadaşlar dersimizi tamamlamış olduk. Diğer bir derste görüşmek ümidiyle.